Merhaba, sizin için hazırladığımız bu detaylı incelemeye hoş geldiniz. Bugün elimizdeki kaynak, ince taneli çeliklerin kaynağa uygunluğu üzerine. Amacımız da hani bu malzemenin temel özelliklerini ve neden önemli olduğunu biraz daha netleştirmek. Peki, konuya girelim o zaman. Kaynaklarda bu çeliklere ince taneli denmesinin özel bir sebebi var anlaşılan. İçlerinde azotu belirli elementlerle bağlıyorlarmış. Bu tam olarak ne anlama geliyor acaba?
Evet evet, bu çok kritik bir nokta aslında. Bu çeliklerin içinde e, alüminyum, titanyum, niobyum, vanadyum gibi bazı özel alaşım elementleri var. İşte bunlar üretim sırasında azotla reaksiyona giriyor ve nitrür ya da karbonitrür dediğimiz hani mikroskobik boyutta parçacıklar oluşturuyor. Bu parçacıkların da asıl görevi şey, e, özellikle yüksek sıcaklıklarda, kaynakta mesela bin derecenin üzeri diyor, çelik tanelerinin büyümesini yani irileşmesini önlemek.
Ha, anladım. Taneler küçük kalıyor yani.
Aynen öyle. Bu sayede de üretim sonunda elde edilen yapı ince taneli oluyor. Bir de ek bilgi, bu çelikler yaşlanmaya karşı da pek duyarlı değiller.
Anlıyorum. Yani mikro yapı kontrol altında tutuluyor böylece. Peki bu ince taneli yapı çeliğe somut olarak ne gibi e, avantajlar sağlıyor? Kaynaklarda dayanım ve tokluktan bahsedilmiş sıkça.
Çok doğru bir nokta. Hem tanelerin ince olması hem de demin bahsettiğimiz o küçük dağılmış parçacıklar sayesinde çeliğe iki temel faydası oluyor. Birincisi akma sınırı yükseliyor. Yani malzeme daha dayanıklı hale geliyor, daha fazla yüke dayanabiliyor.
Hı hı.
İkincisi de çentik darbe tokluğu artıyor. Bu da malzemenin ani darbelere karşı daha dirençli olması demek.
Yani kırılganlığı azalıyor.
Aynen öyle. Bunun bir sonucu olarak da çeliğin geçiş sıcaklığı düşüyor. Yani malzemenin düşük sıcaklıklarda gevrek, kırılgan davranış gösterme eğilimi azalıyor, soğukta bile daha tok kalabiliyor.
Bu tabii özellikle soğuk iklimler veya ani yük gelen yerler için çok önemli o zaman.
Kesinlikle, kesinlikle hayati önem taşıyor. Daha sağlam ve daha güvenilir bir malzeme elde etmiş oluyoruz.
Peki, kaynaklarda bir de bu çeliklerin farklı tipleri ve teslim edilme şekilleri olduğundan bahsediliyor. S, P, N, M, Q gibi harfler var. Bunlar ne ifade ediyor?
Evet, onlar aslında çeliğin hem kullanım alanını hem de nasıl bir işlemden geçtiğini özetliyor. Mesela S harfi genellikle yapı çelikleri için kullanılıyor. P harfi basınçlı kap çelikleri için. Diğer harfler yani N, M, Q ise teslimat durumunu yani son ısıl veya mekanik işlemini gösteriyor.
Mesela?
Şöyle, N, normalizasyon haddelemesi yapılmış demek. Yani kontrollü ısıtma ve soğutmayla tane yapısı iyileştirilmiş.
Tamam.
Hmm.
Termomekanik haddeleme demek. Bu özel bir haddeleme ve soğutma işlemi. Ekstra ısıl işleme pek gerek kalmadan hem ince tane hem yüksek dayanım sağlıyor. Kaynaktaki S dört yüz altmış M örneği mesela, bu M tipi.
Hmm, verimli bir yöntem anlaşılan.
Evet, Q ise ıslah edilmiş demek. Yani suya verilip sonra menevişlenmiş. Bu da çok yüksek dayanım ve tokluk sağlıyor.
Anladım. Yani her harf aslında malzemenin geçmişini ve özelliklerini anlatıyor bir nevi. Kaynaklarda dikkatimi çeken bir başka nokta daha vardı. Bu çeliklerde karbon oranı özellikle düşük tutuluyormuş, en fazla yüzde sıfır virgül iki diyor. Neden böyle bir sınırlama getirmişler?
İşte bu doğrudan kaynak kabiliyetiyle ilgili. Çok önemli bir konu. Karbon çeliğe sertlik verir, dayanımı arttırır, bu doğru. Ama miktarı arttıkça özellikle kaynak sırasında başımıza iş açabilir.
Nasıl yani?
Şöyle ki, yüksek karbon kaynak yapılan bölgenin hemen yanındaki, yani ısıdan etkilenen bölgede, haz diyoruz biz ona, aşırı sertleşmeye yol açıyor. Bu sertleşme de çatlama riskini çok arttırıyor. Malzemenin genel tokluluğunu da düşürüyor.
Anladım, kaynak sonrası çatlaklar oluşabilir yani.
Aynen. O yüzden iyi bir kaynaklanabilirlik için karbon miktarını bilinçli olarak düşük tutuyorlar. İşte o yüzde sıfır virgül iki sınırı genelde bu yüzden var. Hatta kaynaklarda belirtildiği gibi bazı daha yüksek dayanımlı türlerde, özellikle şu M veya Q ile bitenlerde, karbon oranı bu sınırın da epey altında olabiliyor.
Yani eski tip çeliklere göre, mesela S T elli ikiye göre kaynak açısından daha avantajlılar o zaman.
Kesinlikle. Kaynakta da zaten bu çeliklerin S T elli ikinin geliştirilmiş bir versiyonu gibi görüldüğü söyleniyor. Daha modern, daha performanslı malzemeler.
Anlaşıldı. Özetleyecek olursak, bu ince taneli çeliklerin olayı aslında iç yapılarının, mikro yapılarının özel elementlerle ve ileri üretim teknikleriyle çok hassas bir şekilde ayarlanması. Bu da onlara hem daha yüksek dayanım veriyor hem de daha iyi tokluk ve kaynaklanabilirlik özellikleri kazandırıyor.
Tam olarak öyle. Yani malzemenin içindeki o mikron seviyesindeki detaylar sonuçta makro düzeyde, yani bizim kullandığımız performansta devasa farklar yaratıyor. Bütün sır orada aslında. Bu noktada belki üzerinde düşünülecek şöyle bir soru ortaya çıkıyor. Tamam, bu çelikler daha üstün özellikler sunuyor ama acaba bu tür gelişmiş malzemelerin varlığı mühendislik tasarımlarını, inşaat tekniklerimizi nasıl etkiledi, nasıl değiştirdi? Yani sadece mevcut yapıları daha güçlü yapmakla mı kaldık, yoksa bu malzemeler sayesinde önceden mümkün olmayan yepyeni tasarımların, yapıların önü mü açıldı? Kaynaklar malzemenin kendisini anlatıyor ama bu malzemenin getirdiği imkanların yarattığı daha geniş etkiyi düşünmek de ilginç olabilir.